GÖZLERİMİ KAÇIRDIĞIM ACIMSIN. Gözlerimi kaçırdığım acımsın. Utancıma sığındığım çaresizlik. Yürüdüğüm en uzun yol, ateşler yaka yaka, tenimi yatırdığım cehennem. Umuda düşmüş bir halk, elimde cennet bekler, bülbülü figan bahçede. Elinde kılıcı, izi düşüyor boynuma. Her günaha bir hançer, yürüdüğüm kan tarlası. Karşıda Azrail sökecek yüreğimi. Sorsan Tanrı ne kadar mutlu. Ağlıyorsa bir halk, gülmek en ayıp şey. Susturun ağıtları, isyanı zafer kokar kölenin. Uzun türkülerimiz var Mezopotamya'dan öteye, güneşin doğduğu yere. Hasan Şahin, ses Mehmet Ali Temel.